Değerli dostlar, yoldaşlar, Hasan Hüseyin'in Haziran'da ölmek zor şiirinden yola çıkarak bugün Haziran'da yitirdiğimiz Nazım Hikmet, Orhan Kemal ve Ahmet Arif'in ölüm yıl dönümünde anmak için bir araya gelmek istedik. Burada kitaplara sığdıramayacağımız yaşamlarını anlatarak vaktinizi almayacağız. Sadece bir şeyi ifade etmemiz yeterli. Türkiye halklarının yetiştirdiği bu yoldaşlarımızın hepsi de Türkiye Komünist Partisi üyesi ve biçim dışımız, bizim dışımızdaki herkes bu yoldaşlarımızın T K P üyesi olduklarını bilinçli bir biçimde gizlemeye devam ediyorlar. Hepimiz bu üç yoldaşımızın kitapları, şiirleri, romanları ile devrimci mücadeleye genç denilebilecek yaşlarda katıldık. Bugün de aynı inançla bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Ve bunun içinde kimi devrimci eskileri kendi pişmanlıkları, döneklikleri karşısında bizlerin aynı inançla mücadeleyi sürdürmemizi anlamakla zorluk çekiyor. Vakfımızın yayın organı Politika Gazetesi'nin otuz altıncı sayısından itibaren sorumlu yazı işleri müdürlüğü görevini yürüten Armağan Barışgül bugün aramızda olacaktı. Ancak dün H D K ve H D P'ye karşı başlatılan gözaltı furyasına karşı yoldaşlarımızı yalnız bırakmamak için gelemedi. Şimdi sizlere e, Armağan arkadaşımızın sizler için yazdığı mesajı okuyorum. Değerli dostlar, yoldaşlar, bu önemli günde, bu güzel etkinliğimizde aranızda olmayı çok isterdim. Ancak dün H D K ve H D P'ye karşı başlatılan gözaltı furyasına karşı yoldaşlarımızı yalnız bırakmamak için görev ve sorumluluğumu yerine getirmek inancıyla aranızda olamayacağım. Haklarımızın büyük ortak değerleri Nazım Hikmet'in, Orhan Kemal'in ve Ahmet Arif'in anısına saygıyla hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Birlikte güçlüyüz, birlikte kazanacağız. Armağan Barışgül, Politika Gazetesi Sorumlu Yazı İşleri Müdürü ve H D P Çerkezköy İlçe Eş Başkanı. Hepinizi başta Mustafa Suphi olmak üzere Mahir Çayan, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, İbrahim Kalpakkaya, şu anda anmasını yapacağımız Nazım Hikmet, Orhan Kemal, Ahmed Arif ve tüm devrim şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ölenler dövüşerek öldüler.
Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Açlık ordusu yürüyor.
Yürüyor ekmeğe doymak için, ete doymak için, kitaba doymak için, hürriyete doymak için.
Yürüyor köprüler geçerek, kıldan ince kılıçtan keskin. Yürüyor demir kapıları yırtıp, kale duvarlarını yıkarak yürüyor. Ayakları kan içinde. Açlık ordusu yürüyor. Adımları gök gürültüsü, türküleri ateşten. Bayrağında umut, umutların umudu bayrağında.
Açlık ordusu yürüyor. Yürüyor şehirleri omuzlarında taşıyıp, daracık sokakları, karanlık evleriyle şehirleri, fabrika bacalarını, paydostan sonraların tükenmez yorgunluğunu taşıyarak.
Açlık ordusu yürüyor. Ayı ini köyleri ardınca çekip götürüp ve topraksızlıktan ölenleri bu koskoca toprakta.
Açlık ordusu yürüyor. Yürüyor ekmeksizleri ekmeğe doyurmak için. Hürriyetsizleri hürriyete doyurmak için açlık ordusu yürüyor. Yürüyor ayakları kan içinde.
Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmeze, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana.
Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş ilk öpücükleri, payı yok apansız inen akşamdan. Bir kadeh, bir cigara, dalıp gidene, seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
Neredeyim ben?
Neredeyim ben?
Neredeyim?
Kimsiniz siz?
Kimsiniz siz?
Kimsiniz?
Ne söyler bu radyolar?
Gazeteler ne yazar?
Kim ölmüş uzaklarda?
Göçen kim dünyamızda?
Asmak neyi kurtarır? Öldürmek neyi? Yolunmuş yaprakları ve kırılmış dallarıyla bir ağaç. Söyler hangi güzelliği?
Köyüm burada, yüreğimde, yaprakları uzaklarda bir çınar. Islık çala çala göçtü bir çınar. Göçtü Mehmet diye diye. Şafak vakti bir çınar, silkeledi kuşlarını, güneşlerini. Oğlum, sana sesleniyorum. İşitiyor musun? Mehmet! Mehmet!
Şimdi aldım saçımın akında,
Mehmet!
Bu acılar, bu ağrılar, bu yürek. Neyi kimden esirgiyor bu buz Gibi sokaklar. Bu ağaçlar niçin böyle yapraksız? Bu geceler niçin böyle insansız? Bu insanlar niçin böyle yarınsız? Bu niçinler niçin böyle yanıtsız?
Kim bu korku?
Kim bu umut?
Ne adına?
Kim için?
Ne kasketim kaldı senin orak işin, ne yollarını taşımış ayakkabın. Son mintanımda sırtımda
Nazım Hikmet'in vasiyeti.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda ve çavdarın dibinde toprağa çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen şehit Ayşe öbür yanımda. Traktörlerle türküler geçsin alt başından mezarlığın. Seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu. Tarlalar ortamalı, kanallarda su. Ne kuraklık, ne jandarma korkusu. Biz bu türküleri elbette işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun, çürür karadallar gibi ölüler. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben daha onlar düzülmeden. Duymuşum yanık benzin kokusunu traktörlerin resmi bile çizilmeden. Benim sessiz komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında, belki de farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani, öyle gibi de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemez hani. Demişti on yıl önce. Demek ki on yıl sonra. Demek ki sabah sabah. Demek ki manda gönü. Demek ki şile bezi. Demek ki yeşil biber. Bir de Mehmet'in yüzü. Bir de güzel İstanbul. Bir de saman sarısı. Bir de özlem kırmızısı.
Demek ki göçtü usta. Kaldı yürek sızısı geride kalanlara.
Vahittin Seven arkadaşı buraya çağırıyorum. Bizim e, yıllardır dışarıda göçmen olarak yaşayan, sürgün olarak yaşayan arkadaşımızın imza günüydü bugün.
Merhabalar.
Kitaplarını bugünkü gösteride emeği geçen arkadaşlarımıza teker teker vereceğiz. Beyazıt arkadaşı rica ediyorum.
Sandalye mi şey yapsak ya?
Gülay arkadaş,
Hiç hazır yok.
Teşekkürler. Kalemize sağlık, ellerinize sağlık.
Maral arkadaş, Akman arkadaş.
elli yıllık tarihin bir özeti yani aynı zamanda bir Türk, Türkiye tarihinin bir alt başlığı gibi bir şey yani. Orada hem bizim gençliğimizi anlatıyor, işte bin dokuz yüz altmış dokuzdan iki bin on dörde kadar geçen elli yıllık bir tarihin özeti.